Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgıbeti lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin. Adede ma fi ilmillahi salaten daimeten bidevami mülküllahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin. Seyyidina Adem'in, Seyyidina Nuh'un, Seyyidina İbrahim'e, Seyyidina Musa ve Seyyidina İsa ve Seyyidina Cemil Enbiya vel Murselin. Selavatullah ve selamu aleyhim ecmaîn. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammedin. Seyyidina Cibril'e, Seyyidina Mikail'e, Seyyidina İsrafil'e, Seyyidina Azrail'e, Seyyidina Hameletil Arş, Seyyidina Kiramen Katibin, Seyyidina Münkeren Nekir, Seyyidina Cemil Melaiketil Mugarrabin, Selavatullah ve selamu aleyhim ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, cümleniz hoş gelmişsiniz. Cenab-ı Allah dünya ahiret her ne muratlarımız var ise cümlemizin muradını şu mübarek aylar, günler, geceler yüzü suyu hürmetine, lütfü keremiyle muratlarımıza nail eyleyip cümlemize iki cihan saadeti nasibi müyesser eylesin inşallah Teala. Muhteremler, Allah nasip eder ise ki Rabbimizin lütfu, Resulullah Efendimizin bereketi, saadetlerin himmeti, Gavs-ı Sani Hazretlerinin himmet, nazar, feyiz, bereket ve teveccühleriyle sizlerin sabır ve hayır dualarınızla bu akşam inşallah Teala tasavvufta evlilik ilişkileri nasıl olmalı ve nasıl bir eş edinilmeli isimli sohbetimizi etmeye çalışacağız ki daha önceki sohbetimizde insanın yaratılış gayesi ve evlilik ilişkileri İslam'da nasıl olmalı isimli sohbetimizi yapmış idik ki o zaman hatırlayacağınız gibi Hazreti Adem Safullah Efendimizin, Havva Validemizin yaratılışlarını, evliliklerini, niçin insanoğlu yaratıldı, ne yapmıştık? Detaylı olaraktan bir saat gibi bir zaman böyle bir sohbeti Allah'ın lütfu Resulullah'ın bereketiyle işlemiş idik. Bugün bu evlilik çok hassas, çok ince bir konudur. Allah nasip ederse bu konuyu biraz daha geniş olarak ele almaya çalışacağız ve bu sohbetimiz öyle tahmin ediyorum ki bir iki ay gibi bir zaman ne yapacak? Devam edecek. Bugüne kadar cidden cidden çok büyük eksiklerimizin olduğunu sohbetlerimizde ve sohbetlerimizin neticesinde ne yapacağız? Hepimiz anlayacağız inşallah Teala. Kardeşlerim, elimizdeki eserler Tamşiretül İslam, Seyit Alizade Hazretlerinin eseri ve dahi Kadın ve Aile İlmihali Doktor Selvi abimizin hazırlamış olduğu bir ilmihaldir. Allah razı olsun. Cümlemiz alalım, kütüphanemizde bulunduralım ve ne yapalım? İstifade edelim inşallah Teala. Muhteremler, şunu iyi bilmelisin ki evlenmek taşınması pek ağır olan bir yük, hakları güç ödenen bir husustur. Çünkü evliliğin öyle zor tarafları vardır ki altından kalkmak çok az kişiye nasip olur. Evvela maişet derdi, hele bu zamanlarda geçim zorlanmıştır. Evlenmek isteyen kişinin çok çalışması, fazla kazanması gerekecek. Helale ve harama da katabilecektir. Helale, haram da katabilecektir ki istemeyerek böyle şeyler günümüzde olabiliyor. Böylelikle hem kendisini hem de alacağı kızı veya erkeği manen helak etmiş olur insan. Halbuki bekarlığı tercih eden kişi bu gibi tehlikelerden tamamen uzak bir halde güven içindedir. Fakat onun da başka türlü tehlikeleri nedir? Mevcuttur. Allah razı olsun. Sabrederseniz zaman zaman bu konuları daha detaylı işlemeye çalışacağız inşallah Teala. Sonra kadınların hakkını vermek de pek kolay değil. Onların huylarına, dırdırlarına sabretmek gerekir. Onlardan gelecek eziyete de katlan, katlanması lazım gelir kişinin. Bu ise pek kolay değildir. Çünkü o bu mesul olan bir idareci mevkiindedir insan. Hanımından, çoluk çocuğundan hesaba kişi çekilecektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuştur ki, kocalık hakkını yerine getireme, getiremeyen kişiye kazanacağı bu günah yeter buyurmuştur. Rivayet edilmiştir ki çoluk çocuğundan kaçan Kaçan kaçak köle gibidir. Onlara dönmedikçe ne namazı ve ne de orucu kabul edilir. Demek ki kardeşlerim, ev terk edilmez, hanım terk edilmez, çoluk çocuk terk edilmez. Bilhassa onlardan gelecek eza ve cefaya katlanaraktan onlara helal rızık temin ederek manevi ve maddi olarak İslam ahlak ve fazilet dairesi içerisinde onların eğitimiyle de meşgul olmak lazım gelir kişiye ki Allah'ın rızasını kazanabilelim. Allah razı olsun. İmam Rahimehullah der ki, kaçmazsa bile haklarını gereği gibi vermezse kaçmış addedilir. Çünkü Allahu Teala Tahrim suresinde kendinizi de çoluk çocuğunuzu da ateşten koruyun buyurmuştur. Demek ki kadının ve çocukların eğitiminden erkek mesuldür. Görülüyor ki hem kendimizi hem de onları ateşten korumakla emredildik. Bu yüzdendir ki bazıları evlenmemekte şu özrü ileri sürmüşlerdir. Ben kendi nefsimle uğraşıyorum, onun hakkından gelemiyorum, ona başka bir nefsi nasıl katabilirim? Doğru evlenmekte başka bir bela ve afet gizlidir. Meydana gelecek çoluk çocukla uğraşırken kişi Allah'ın zikrinden gafil olabilir. Daha doğrusu çocuklarıma iyi bir geçim sağlayacağım, onlara mal mülk yapacağım derken ahiret işlerini ne yapabilir güzel kardeşlerim? Kişi ihmal edebilir. Dolayısıyla bu ihmaliyetten kurtulabilmek için Allah razı olsun ne yapmamız lazım gelir güzel kardeşlerim? Bu vakıflardan hiçbir zaman ayrılmamamız lazım gelir. Bu vakıflara devamlılık, süreklilik, devamlı gelmek, burada yapılan derslere katılmak lazım gelir. Allah razı olsun güzel kardeşlerim. Siz öbür tarafta kaside dinliyorsunuz. Allah razı olsun. Bu salonda ise Allah'ın, Resulünün ve saadetlerin sohbeti olmaktadır. Kasidenizi yine dinleyin. Bir şey demiyoruz ama lütfen ne olur sizler de bu sohbete teşrif ederseniz ne olmuş olur Allah razı olsun, amel kazanmış olursunuz. İşte ne yapalım? Sofiliğin cilvesi de budur. Orada, orada ilahiler, kasideler, burada sohbetler. Sonra güzel kardeşlerim, çok evlatla övünme hastalığı kişiyi kadını ile çok cinsi münasebete itebilir. Onunla eğlenirken, hoş vakit geçirirken kalbi daima onunla ve istikbaliyle meşgul olur. Ahireti düşünemez hale gelir insan. Kendisini gereği gibi ahiret hayatına hazırlayamaz. Bu yüzden İbrahim bin Ethem şöyle buyurmuştur, Allah razı olsun.
Kadınların baldırlarına kendini alıştıran kişi hiçbir işe yaramaz. Çünkü her şeyin bir itidali vardır. Her şeyin aşırısı, fazlası insana zarardır. Allah-u Teala Yahya Aleyhisselam'ı kadınlara karşı iktidarı olduğu halde onlara kıymet vermeyen, cinsi temastan uzak duran bir peygamber olduğu için Seyit ve Hasür ünvanını vererek övmüştür. İşte bu sebeple Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. iki yüz yılından sonra insanların en iyisi hafifül haz olandır. Hafifül haz ne demektir ey Allah'ın Resulü diye sordular. Mübarek şu cevabı verdi. Hanımı ve çocuğu olmayan kişidir. Yine Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki kişinin mahu hanımının, hanımının, ana ve babasının ve dahi çocuklarının elinde olacak. Onu yoksullukla ayıplayacaklar. Onu takatı dışında kalan şeylere itecekler. O da bu sebeple öyle bir yıllara gire, yollara girecek ki dini gidecek ve kendisi helak olacak buyurmuştur. Allah razı olsun. Ne demek istediğini anladınız mı güzel kardeşlerim? Bunun için her yolda, her işte kişi itidalli olmalıdır. Allah razı olsun. Tergipte evlenmekten soğutan birçok eser varit olmuştur. Onun için Musannif rahimehullah buna kısaca temas ettikten sonra evlenmenin faziletine geçmiş ve şöyle buyurmuştur. Evlilik en yararlı şeydir. Sevapça da en üstün bir fazilettir. Onun hükümlerine riayet etmek, etmekle din korunur ve ahlak güzelleşir. Kainatın efendisinin iftihar ettiği hususa mazhar ve nail olmuş olur. Şöyle buyurmuştur Efendimiz. Evlenin, çoğalın. Çünkü kıyamette ben sizinle düşükler de dahil diğer milletlere karşı övüneceğim buyurmuştur Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Allah razı olsun. Bundan daha güzel bir müjde olabilir mi güzel kardeşlerim? Her kim helal daire çerçevesinde evlilik münasebetlerinde devam ederse her attığı adım, her gördüğü iş, her alışverişi ona nafile ibadet olarak geri döner. Allah razı olsun.
Evet, evlilik kişinin afetlere sevk eden avretini korur. Ayrıca zenginlik ve rızkın calibi olur. Allah Nur suresinde eğer fakir iseler Allah fazlı ihsanından onları zengin kılar buyurmuştur. Demek ki evlenen kişiye Cenab-ı Allah özel olarak ihsanlarda bulunmaktadır. Tevhid ehlinin kalabalık olmasını sağlar evlilik. Hadiste kim bir Müslüman kişinin nikahında hazır bulunursa Allah yolunda bir gün oruç tutmuş gibi olur. Halbuki Allah katında bir gün sizin için yedi yüz gündür buyurulmuştur. Yine şöyle buyurulmuştur. En iyi şefaat çalışma iki kişiye evlendirmek için yapılan çalışmadır. Allahu Teala Nur suresinde böyle buyurmuştur. İçinizden bekarları evlendirin. Peygamberleri vasfederken de şöyle buyurmuştur. Andolsun ki biz senden önce de peygamberler göndermişiz. Onlara da zevceler ve evlatlar vermişizdir. Sure-i Ra'd'da böyle buyurulmaktadır. Bunu onlara yaptığı lütuf ve ihsanı açıklamak saadetinde buyurmuştur, Allah razı olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Nikahta sünnetimdendir. Diyemezsin ki ben evlenemem. Ben evlenemem diyerekten nefis ve şeytan seni aldatır. Sokaktaki çirkin kadınları sana süsler. Sonra seni zinaya, zinaya sevk eder. Sen helal daire içerisinde evlenmek var iken haram dairede zinakar olabilirsin. El Kifaye'de der ki, zahirilere göre evlenmek farz-ı ayındır. Bazı alimlere göre de cihat gibi farz-ı kifayedir. Yukarıda evliliğin her iki yönünde anlatmıştık. Bu şahsa göre, yani şahsın durumuna göre değişir. Mali durumu iyiyse kendisini haramdan korumak için evlenmesi gerekir. Evlenme imkanı yoksa kendisini de haramdan koruyabiliyorsa o zaman bekarlık onun için eftaldir. Her iki vasfı da kendisinde bulunduruyorsa o zaman adalet mizanında durumu tartarak inceler. Eğer evlilik onu felakete sürükleyecekse, yani bu kanaatta ise bekarlığı, aksi halde evliliği tercih eder. Hülasa mali ve maddi durumu iyi olan ve evlenmekle de bir zarara girmeyeceğini, evliliğin kendini Allah'ın emirlerinden alıkoymayacağını bilen ve bununla birlikte nefsini ve şehvetini teskin etmeye muhtaç bir eşe ihtiyacı olan bir genç ise Durmasın, hemen evlensin. Böyle bir kişinin evlenmesinde bir sakınca yoktur. Bilakis evlenmesinde fazilet ve birçok menfaat ve yarar vardır. Eh muhteremler, Allah hepimize yardım eylesin. Bu asırda evlenmek bir bela ise bekarlık bin bela. Çünkü sokaklar gördüğümüz gibi görsel basın yayın, kadınlar anadan doğma cırılcıplak üryan geziyor, Allah razı olsun. Değil yirmi yaşındaki genci yetmiş yaşındaki dedenin kalbini hoplatıyor bu asrın baldırı bacağı açık kadınlar. Mezardaki ölüleri diriltilecek hale getiriliyor. Allah hepimize anlayış, idrak, kolay, kolaylıklar nasibi müyesser eylesin. Muhteremler, İmam-ı Gazali ve diğer imamlar kitaplarında meseleyi böyle incelemişlerdir. Evliliğin birçok faziletleri, sünnetleri, vacipleri ve hakları vardır. Evlenmek için para harcamalı, para harcamaktan kaçını, kaçmamalı. Çünkü Allah onun karşılığını illaki verir. Evlenen kişi güç duruma düş, düşeceğinden korkmamalı. Eğer evlenmekten kastını, kastı ve niyeti iffetli yaşamak, haramdan kendini korumak ise, ömür boyu namuslu ve şerefli, iffetli yaşamak azmindeyse, fakirlikten ve yoksulluktan asla korkmasın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim fakir olurum endişesiyle evlenmezse bizden değildir buyurmuştur muhteremler. Muhteremler, kişi evleneceği eşi ne yapmalı? Çok iyi analize ederekten seçmeye çalışmalı, Allah razı olsun. Evleneceğimiz kadınlarda aranan vasıflar mevcuttur. Muhteremler, şöyle ne yapalım? Evleneceğimiz kadın nasıl olmalı düşüncesiyle şöyle bir giriş yapalım, Allah razı olsun. Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeyken bir gece Medine'yi teftişe çıkmıştı. Yanında Eslem radıyallahu anh vardı. Biraz yorulunca bir evin duvarına yaslanıp dinlenmeye başladı. Bu sırada evin içinden bir kadınla kızının şu konuşmasını işittiler. Kadın kızına, kızım kalk şu süte biraz su kat diye seslendi. Kızı, anne Hazreti Ömer'in süte su katmayı yasakladığını bilmiyor musun dedi. Annesi, kızım sen kalk şu süte biraz su kat da çoğalsın. Hem bu saatte Ömer bizi nereden görecek ve ne bilecek dedi. Kız, anne ben halkın içinde Ömer radıyallahu anh'e itaat edeceğimi söyleyip kendi başıma kalınca ona isyan edemem.
Hem yaptığımı Ömer görmüyorsa Allahu Teala muhakkak görüyor dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh bütün konuşmalarını dinliyordu. Yanındaki Eslem'e şu eve bir işaret koy. Yarın gündüz gelip bir araştır bakalım bu kadınla kızı kimdir? Kocaları var mıdır dedi. Eslem ertesi gün araştı, araştırı, araştırınca kızın bekar olduğunu öğrendi. Hazreti Ömer radıyallahu anh kadının evine gidip kızını oğlu Asim'e istedi. Kadın ve kızı razı oldu, evlendiler. Bu kızdan bir çocuğu oldu. Ondan da beşinci Raşid Halife Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh doğdu. İşte muhteremler, kişi böyle bir kızı kendine eş seçmek için çalışmalı. İlahi kanundur. Güzel ve temiz topraktan Allah'ın izniyle tatlı meyveler yetişir. Böyle anne olursa Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh gibi ne olur güzel kardeşlerim? Muhterem bir zat meydana gelmiş olur. Allah razı olsun. Muhteremler, bir örnekle destekleyelim. Sonra asıl konumuza geçelim inşallah. Evlenecek adaylar tanışırken yalan ve aldatmadan kaçınmalıdır. Her iki tarafta olduğu gibi gözükmeli, gözüktüğü gibi olmalı ve doğruyu söylemelidir. Kel olanın peruk takması, yaşlı olanın saçlarını, sakallarını, bıyıklarını siyaha boyatması, eli yüzü kırışık olanın bir sürü kimyevi maddelerle cildini parlatması, hastalıklı olanın gayet dinç ve neşeli durması, ince ve zayıf olanın bol elbiseler giyerek şişman gözükmesi, işçi olanın kendini patron olarak tanıtması, böyle bir şey İslami ahlak ve fazilette olmaz, olmamalıdır. Yine kadının veya erkeğin ilaç, büyü, sihir ve benzeri şeylerle aklı dengesini kişinin bozup istemediği ve dengi olmayan bir kimseyle evlenmeye mecbur edilmesi caiz değildir. Bu tür bir hile yapan kadın veya erkek hangisi olursa olsun karşı tarafı aldatmıştır. Bu iş nikahın bozulmasına kadar gidebilir mi? Mümkün. Ne, ne yazık ki bu asırda cidden özellikle bu büyü ve sihir meselesi çok genişlemiştir. Şimdi evliliklerde aileler arasında hastalar meczuba dönmüş, epilepsi hastalıkları gibi bayılan insanlar çoğalmış, akli dengeleri gitmiş, ilahi beyan ve hükümlerden uzaklaşmış, nice nice ne yazık ki kadın ve erkekler mevcuttur. Hoca hoca psikiyatri kliniklerini ve dahi doktorları gezip durmaktadırlar. Niçin? Çünkü Allah ve Resulünün hükmüyle amel edilmediği için ne yazık ki ne yazık ki suni lezzetlere, geçici zevklere kanılaraktan insanların hayatları mahvu perişan edilerek nice kadınlar ahirde dul kalmakta, erkekler dul kalmakta, çocuklar yetim kalmakta, insanlar cinnet geçirmektedir asrımızda. Görsel basın yayından sizler de Allahu alem takip ediyorsunuzdur muhakkak ki. Görüyorsunuz ki her hafta, her ay duyulmamış olmuş olsun ki bir aile cinnet geçirmemiş de çoluğunu çocuğunu yediden yetmişe, üç yaşındakini beş yaşındakini kurşuna diziyor millet, Allah razı olsun. Bunun sebebi nedir? İşte bu meseledir. İşte bu meseledir. İlaçla, büyüyle, sihirle ve benzeri, benzeri şeylerle kişilerin akli dengelerinin bozulma neticesi olaraktan insanlar cinnet geçirmektedir. Nasıl hocaların sihir, sihir, sihirden menfaat kazanan, büyüden menfaat kazanan muskacı hocaların ki maaşa bağlanmış gibi oradan adeta gelir sağlayan sözde hocaların, psikiyatri kliniklerinin, doktorların mevcudiyet hastaları günbe gün artmaktadır. Hapishaneler cinnet geçiren kadın ve erkeklerle, anne ve babalarla dolmaktadır. Kurtuluş ilahi beyana boyun eğmek, Allah ve Resulüne teslim olmaktır güzel kardeşlerim. Kurtuluş böyledir, Allah razı olsun.